فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam bir diğer soru da şu şekilde. Dünyada küfrün egemen olduğu bir dönemde bir Müslüman müşrik bir toplumda yaşıyor ise ya da Allah'ın şeriatını yaşayamıyor ise bu Müslümana Allah'ın hükümlerini en rahat yaşayabileceği başka bir beldeye hicret etmesi vacip midir? Eğer içinde bulunduğu toplumda kalırsa bundan sorumlu olur mu?
Evet, ehli sünnetin yine güzelliği, özelliği ortaya çıkıyor. Bu sorunun ve başka sorularının ve başka hükümlerinin hiçbir zaman siyah beyaz cevabı yoktur. Ne var? Sadece bu halaldır, bu haramdır. Neyi var bunun? Detayı var. Bazı adama göre evet hicret etmesi vaciptir. Bazına göre kalması vaciptir. Bazı da ortasındadır. Nasıl dersen, kime vaciptir hicret etmek? İslam'ı tam anlamamış, yeni gelmiş, iman yerleşmemiş, toplum akıntı, çifir, fısık, fucur. Orada ne kadar iman etsen seni götürür alır. Onun için ne yaptı adam? doksan dokuz tane öldürdü, dedi tövbe edeceğim yeter. Geldi bir alime dedi ben tövbe edeceğim. Ya sen ne tövbe ediyorsun? doksan dokuz tane öldürmüş. Senin tövben yoktur. Hadi buradan. Öyle mi? Al. Onu da öldürdü, yüz olsun. Ama umidini kesmiyor Allah'tan. Gitti bir denk geldi sağlam bir alime. Dedi ben tövbe edeceğim. Evet dedi. Seninle Allah'ın arasında kim girebilir? Allah gafur rahimdir. Ettin tövbe et. Kabul oldu. Kabul oldu oldu. Eyvallah dedi. Bugünden böyle ben sıfır kilometreyim. Sıfır kilometre. Ama dedi alim ona. Sen tövbe ettin bir de döndün o ortama. O ortam bir de seni zorlar neye? Eskiye yapamazsın bir de çevirirler seni. Reçete nedir? Çözüm nedir? Dedi sen git filan köye, orada salih insanlar var. Sana şeytan geçse dön. Ya içkiye dön, arayına dön. Hatta sigarayı terk etmiş adam. He? Millet demesi yazında içme, sigara önünde içirler. Ne güzeldir ya, oh başım döndü. He? Dünyaya bedel adamı şeytan oluyorlar adama karşı. Ama git filan topluma dedi, o toplumda salih insanlar var, seni akıntıyla doğru yola götürürler. O da aldı gitti. Yolda eceli geldi. İki melek, rahmet meleki, azap meleki onun için kavga ettiler. Allah Teala'ya döndüler ya birbirleriyle. Ben alayım dedi, bu hiç amel işlememiş. O diyor ya amel işlemiş, tövbe etmiş.
Dönerim Rabbil Alemine. Rabbil Alemin der dönün, ölçün. Hangi köye, salih köye yakın mı? O kötü köye yakındır ki hicret ediyor orada. Naksına yakınıysa o melek alsın. Yani eski köyüne yakınıysa azap meleki alır. Yeni köye yakınıysa rahmet meleki alır. Halbuki aslında bu adam yeni çıkmış, yeni köye daha, eski köye daha yakındır. Yeni köye yol yapmış. Allah melekler de ölçecekler milimetre. Allah Teala yere diğer büzül. O bir taraf daha yakın olsun diye. Rahmeti gereği adam kurtarır. Rahmet meleği alır. Gördün mü? Onun için bunu için vaciptir hicret etmesi. Ama bir tane bir toplumda davetçi ise kalması vaciptir. Bütün davetçiler terk etse kim bu insanlara yol gösterir? İşte Lut aleyhisselam. Lut aleyhisselam kavminin içinde kaldı. He? Son nefese kadar davet etti. Bütün peygamberler son nefese kadar davet etti, hicret etmediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imanı zayıf olanlara hicret edin dedi. Yani imanı zayıf değil ama işkence üst üste üst üste zayıf düşebilir, onun için hicret edin dedi. Ama kendisi kaldı. O diğer imanlı sahabeler, çok güçlü sahabeler kaldı. İşkenceye dayandılar. Dayandıkça da çelikleştiler. Darül Arkam oluştu. O Darül Arkam, o çelik Darül Arkam var, kırk kusur Çin İmparatorluğu çöktürdü. Kırılmayan, kırılmayan bir kılınç oldular. Seyfullah'ın mesluller çıktı içinden. Çekilmiş Allah'ın kılınçları. Çin İmparatorluğu çöktürdüler. Onun için bu yerine göre böyledir, yerine göre böyledir arkadaşlar. Evet. Ama genelde avam eğer Müslüman bir e, ortam gördüyse oraya hicret etmesi lazım. Ama davetçiler özel kalması lazım. Yani bir günde Avrupa'da ne işi var bir Müslümanın kalıyor? Hicret edip Müslüman ülkesine. Evet Müslüman ülkesi dört dörtlük de değilse ama bir tık bir derece farklıysa ne kadar az o kadar evledir. Yani ne şeytanı gör eskiler demişler ne besmelesini çek. Ne küfrün içinde yaşa. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki Müslümanla kafir komşu olmazlar. Ateşleri birbirini görmez. Yani evleri birbirinin yanında olmazlar. Senin ne işin var kafire komşu olursun? Onun için ne demişler? Atalarımız yine atalarımız tecrübeyle konuşmuşlar. Dini ölçülerle, hayat tecrübesiyle. Boşuna bir şey dememişler. Ev almadan önce komşu al.
Evet. Komşu al. Yani de ne demişler daha güzeli de hepsi birbirinden güzel. Kötü komşu insanı ev sahibi eder. Neden? Kötü komşunu gördükçe asıl hicrete koşarsın. Koşarsın, ev sahibi olursun gittiğin yerde. Onun için e, toplum önemlidir. Bak o doksan dokuz tane öldürdü, yüzünü tamamladı. Git iyi topluma dedi alim. Topluma gitmek asastır arkadaşlar. Evet. Bir de hicret ne zaman ferz olur? Ne zaman Müslümanların bir toplumu oldu. O zaman ferz olur hicret. Gideceksin. Ama bir günde öyle bir şey yoktur. Bir tane dört tane çıkmış merdiven altında ben İslam devleti kurdum. Kendi he, sırtını e, kuruyamıyor. Nasıl İslam devletidir bu? Onun için İslam devleti kurulsa müminler hicret etmesi vaciptir. Eğer İslam devleti ne zaman dese ben kuruldum ama kimse bana gelmesin. Çünkü benim gücüm yetmez bir milyar Müslümanı toplayayım kendi yerime. Her şey kendi yerinde kalsın. Onlar kurduğu gibi devletler sen de kurmaya çalış. Hepimiz bugün de öyle düşman güclüdür ki hepimiz bir yere geçsek hepimizi bir yerde yok edebilir. Onun için görev değişiliyor. Eskiden atasözlerimiz ne demiş yine atalarımız? Demiş bütün yumurtanı bir sepete koyma. Sepet düştü bütün yumurta kırılır. Ama dağıt sepetlere, biri kırılsa biri sağlam kalsın. Onun için Müslümanlar hepsi bir yere toplanmaz. Her yer kendinden devam eder. Evet.